Normal bir adet düzeni yirmi bir ila otuz beş gün arasında, iki ila yedi gün arasında süren adet düzenleridir. Ama adet düzeninin birçok etkileyen faktör var. Stres, beslenme alışkanlığı, yoğun spor, her türlü mevsim değişikliği bile adet düzenini etkileyebiliyor. Obezite adet düzensizliği yapabilir. Onun aslında birçok faktörü var.
Değil mi?
Stres çok etkiliyor. Bunu daha çok sınav dönemine giren kız çocuklarında görüyoruz. Adet dönemlerinde ağrı çok şiddetli oluyorsa endometrioz, endometrioma yani çikolata kisti dediğimiz durum olabilir. on altı on yedi yaşa kadar olan adet düzensizliği normaldir. Menopoz öncesi ise bazı hastalarda daha nadir adet olup sonradan menopoza gidiş olabilir. Bazı hastalarda da daha sık adet görülüp sonradan menopoza doğru girilebilir. O nedenle menopoz öncesi de adet düzensizliği olması bizim için normal. on yedi yaşına kadar bir adet düzeni oturmadıysa gelmek gerekebilir. Ya da on yedi yaşına kadar hiç adet görmediyse yine gelmek gerekir. Şimdi biz zaten adet düzensizliğiyle gelen bir hastada genel bir hormon profiline bakıyoruz. Bu hormon profilinin içerisinde de özellikle tiroid hastalıkları ön planda oluyor. Hipertiroidi, hipotiroidi de adet düzensizliği yapabilir. Özellikle çok zayıf hastalarda ya da çok kilolu hastalarda adet düzensizliği olabiliyor.
Walking Sağlık Sohbetlerinden herkese merhabalar efendim. Bugün adet düzensizliklerini, kadınlarda çok sık görülen adet düzensizliklerini konuşacağız. Doçent Doktor Batuhan Turgay'la. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Şimdi genel anlamda evet, adet düzensizlikleri herhalde çok sık görülen bir e, durum.
Evet.
Önce bir tarifiyle başlayalım. Ne zaman adetler düzensizdir demektir?
Tabii. Şimdi şöyle, hastaların çok sık bize başvuru nedenlerinden birisi tabii. Hastalar bir kez bile böyle bir gün bile kaysa adet düzeni hemen hani doktoruma başvurayım, bir problem var mı diye düşünüyorlar ama aslında o kadar e, bir nedeni olan bir şey değil. Yani şöyle söyleyebiliriz, normal bir adet düzeni yirmi bir ila otuz beş gün arasında, iki ila yedi gün arasında süren adet düzenleridir. Ama adet düzeninin birçok et-, etkileyen faktör var. Stres, beslenme alışkanlığı, yoğun spor, her türlü mevsim değişikliği bile adet düzenini etkileyebiliyor. O nedenle düzenli adet dediğimiz şey eğer bu sınırlar içerisinde ve devam ediyorsa çok fazla bir problem düşünmeyiz. Örneğin bir hastanın bir kere otuz bir günde bir oldu, diğer gün otuz günde bir oldu, diğer ay. Bu normal karşılanabilir. Yani bir gün iki günlük sapmalar çok problem değil.
Yani iki...
Yani hastalarda da işte benim hep yirmi sekiz günde bir olurdu, bu sefer otuz günde bir oldu, bir şey mi var diye düşünüp korkabiliyorlar ama o kadar fazla korkmaya gerek yok. Eğer bu düzensizlik, bu söylediğim tarif eğer üç ay devam ediyorsa yirmi bir ila otuz beş günü geçecek şekilde iki ila yedi günden hani o aralığın dışında olursa üç ayı geçerse bir problem vardır ama bir aylık iki aylık sapmaları açıkçası çok fazla önemli olduğunu düşünmüyoruz.
Hı.
Peki bir, bir ayda iki kez adet olmak mümkün mü?
Bir ayda iki kez normal şartlarda olmamak gerekir. O eğer iki ay, üç ay boyunca böyle sürüyorsa mutlaka bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanına başvurmak gerekir. Bu ara kanama dediğimiz durum, bunun birçok nedeni olabilir. O nedenle onu araştırmak lazım. Ama bir kez olduysa çok bir problem olmayabilir. Ama iki ay, üç ay bu şekilde ara kanama oluyorsa mutlaka başvurmak gerekir.
Peki adet boyunca çok fazla kanama olması problem midir?
Adet boyunca çok fazla kanama durumu hastanın sosyal hayatını etkilediği için, hayat kalitesini etkilediği için ki tıbbi terimi de öyledir zaten. Hastanın hayat kalitesini etkiliyorsa bizim için ağır kanama, ağır adet kanaması diye geçer. Onu tabii araştırmak gerekir. Bunun birçok nedeni olabilir. Ona daha detaylı bakmak gerekir.
Peki normal adet düzeninde gidiyor. Diyelim ki yüz cc kanıyor, iki yüze çıktı. Adet kanaması arttı.
Evet.
Bu birkaç ay boyunca da devam etti. Problem midir?
Bu durum üç ay boyunca devam ediyorsa mutlaka başvurmak gerekir. Yani söyleyeceğim asıl şey şu, bir bizim problemli, düzensiz demek için en az iki veya üç ay benzer şikayeti hastada olması lazım. Yani tek seferlik olan şey çok belki önemli olmayabilir ama iki ila üç ay, özellikle üç ayı geçtiyse mutlaka başvurmak gerekir.
Peki her adet kesilmesi hamilelik midir?
Her adet kesilmesi hamilelik <laughs> olabilir, olmayabilir. Yani burada tabii hastanın, e, cinsel durumu da, cinsel aktif olup olmama durumu da, cinsel olarak aktif olan bir hasta her zaman eğer adeti normalde hep yirmi bir ila otuz beş gün arasında ve adet gecikmesi varsa gebelik olma ihtimali olabilir.
Cinsel olarak aktif bir hasta.
Onu da mutlaka idrar veya kan ile değerlendirmek gerekir.
Hocam stres dediniz ilk başlarda. Stres de bir faktör. Obezite de bir e, faktör diye düşünüyorum ve obezitenin son zamanlarda artmış olduğunu da aslında biliyoruz.
Obezite de faktör. Evet.
E, son yani on seneden beri kadınlardaki adet düzensizlikleri artmış gibi bir gözlem veya bir e, analiz veya bilimsel çalışma var mı?
Bilimsel çalışmalara gelecek olursak obezite, e, adet düzensizliği yapabilir. Onun aslında birçok faktörü var. İşte obezite polikistik over sendromu olan hastalarda bir arada olabiliyor. Ona bağlı olarak adet düzensizliği olabiliyor örneğin. Stres yine adet düzensizliği yapabilir. Bir de bir dönem hani çok bilimsel olmamakla beraber gözleme dayanarak, e, koronavirüs aşıları da bence benim klinik gözlemim olarak adet düzensizliği yaptı, kalıcı veya geçici olarak.
Hala gözlemliyor musunuz? Ben bir, birkaç çalışmada hatırlıyorum. Yani e, aşının ya da virüsün, şu anda tam hatırlamıyorum ama e, adet düzensizliği veya e, kanama yaptığını sanki bir yerlerden hatırlıyorum gibi geliyor.
Evet. Evet. Yani çalışmalarda böyle tekli, ikili çalışmalar var tabii ama hani böyle direkt bu yapar diyemediğimiz için hani bilimsel olarak direkt hani yapar diye söyleyemiyorum ama böyle gözlemsel olarak da benim gözlem, yani benim gördüğüm ve yine dediğiniz gibi bazı çalışmalar var. Yani onlar da dikkate.
Peki stres ne kadar etkiler hocam? Yani düşündüğümüz kadar etkiler mi?
Stres çok etkiliyor. Bunu daha çok sınav dönemine giren kız çocuklarında görüyoruz. Özellikle bu sınav dönemi yeni geçti ve özellikle son birkaç aydır poliklinik başvurularımız çok artmış durumda o nedenle. Hani çocuklar sınav stresi nedeniyle üç aydır adet göremiyorum, beş aydır ya da çok sık adet görüyorum şeklinde şikayetlerle geliyor. Bu da stresin bize çok etkili olduğunu gösteriyor aslında.
Üniversite sınavları zamanında, yani <laughs> herhalde öncesinde o zaman kadın doğum polikliniklerine daha fazla başvuruyor.
Üniversite sınavı tabii. Tabii. Hemen sonrası diyelim.
Hemen sonrasın, sonrasında mı?
<laughs> Sınav bittikten sonra hani stresten işte dört beş aydır böyleyim, bir şey var mı diye aslında hastalar biraz daha bilinçli olduğu için kendileri de bir nevi tanı koyarak geliyorlar.
Hı hı.
Mutla, muhtemelen stresten olmuştur diye ama genelde öyle olabiliyor. İş değişiklikleri, mevsim değişiklikleri, ailelerde işte annede babada vesaire böyle kötü hastalık tanısı olduğunda mesela adet düzeni bozulabilir.
Peki.
Yani ruhsal durumla çok ilişkili. Çok fizyolojik bir durum olduğu için beyinden itibaren yumurtalığa gidecek bir sinyal yolağı olduğu için aslında çok kolay etkilenebilecek bir şey.
Hı. Peki ağrı ile ilgili gelecek olursak adet dönemlerinde ağrının artması, yani normalde bir ağrı düzeni vardır.
Hı hı.
Herhalde bazıları çok ağrılıdır ve öyle düzen devam eder.
Hı hı. Evet.
Ağrı ile ilgili ani bir ağrının artması bir problem midir? Yine üç ay mı
Eğer evet yani eğer tek sefer oluyorsa hani bir yumurtalık kisti vardır mesela o dönemde öyle bir şey olabilir ufak ama iki ay üç ay boyunca devam ediyorsa endometriozis ismini verdiğimiz bir hastalık olabilir.
sıkıntı?
Özellikle o adet dönemlerinde halk arasında çikolata kisti diye de geçer. Adet dönemlerinde ağrı çok şiddetli oluyorsa endometriozis, endometrioma yani çikolata kisti dediğimiz durum olabilir. Onu değerlendirmek gerekir.
Peki endometriozise biraz daha girecek olursak sık görülen bir durum mudur? Ee, başka belirtileri var mı?
Endometriozis daha öncesinde bu bizim görüntüleme yöntemleri biraz daha e, basit kaldığı dönemlerde daha az tanı konulmakla beraber şimdi M R ve ultrasonografi e, testlerimiz daha gelişmiş olduğu için daha sık tanı koyuyoruz. Yani yüzde on beş yirmilerde belki diyebiliriz bile. Hatta tanı koyulamayan hastalar da var. Pelvik ağrının en önemli sebeplerinden birisi. Hani başka sebepleri de var ama pelvik ağrı yapabilir, infertilite yapabilir. Onun dışında adet döneminde şiddetli ağrı yapabilir ve bunun gibi birçok aslında bulgusu var. Hani bu gibi şikayetlerle özellikle pelvik ağrı ve infertilite şikayetiyle bu hastalar bize daha çok başvuruyor.
Peki bir ergenlik döneminde adet düzensizlikleri yoğun olur diye düşünüyorum.
Evet.
Bir de menopoz öncesi.
Evet.
Adet dönemi, yani ergenlikte ne zaman sorundur?
E, menopoz öncesinde ne zaman sorundur veya ne zaman doğaldır?
Şimdi biz zaten adet düzensizliğiyle gelen bir hastada ilk olarak adet ne zaman gördüğü şeklinde hikaye alıyoruz adet düzeniyle ilgili. Çünkü bu kadın hastalarda ya da kız çocuklarında diyelim bu e, menstrüel düzen oturması için <clears throat> beyin ve over arasındaki yolağın zamanla oturması lazım. Bu da on altı on yedi yaşa kadar sürebilir. on altı on yedi yaşa kadar olan adet düzensizliği normaldir. Çünkü orada çalışan sinyal yolağının, sinyal sisteminin oturmasını bekliyoruz. O nedenle on altı on yedi yaşına kadar buna normal diyebiliriz. Menopoz öncesi ise bazı hastalarda daha nadir adet olup sonradan menopoza gidiş olabilir. Bazı hastalarda da daha sık adet gözü görünüp sonradan menopoza doğru girilebilir. O nedenle menopoz öncesi de adet düzensizliği olması bizim için normal. Menopoz dediğimiz durum ise şu, klinik olarak tanısını koyuyoruz bunun. Bir yıl boyunca hastanın hiç adeti olmuyorsa biz buna menopoz diyoruz.
Peki e, son zamanlarda bitkisel ürünlerin, takviyelerin kullanımı da fazlalaştı.
Evet.
Bunlar adet düzensizliklerine sebep oluyor mu?
Bunlar da sebep olabilir ama birçok bitkisel ürün olduğundan dolayı bu kesin yapar, bu kesin yapmaz diyemeyiz.
Zencefil, zencefil yapar mı hocam?
Ama yani çok yaptığını görmedim, öyle söyleyeyim.
<laughs> En çok kullanılan ürün.
Hani bana da hani benim karşılaştığım, klinikte karşılaştığım bir durum da olmayabilir ama zencefilin yapacağını zannetmiyorum.
Peki e, ergenlikteki bir e, kız çocuğu, genç, erişkin, e, bunlar ne zaman size başvurması lazım? Bir kadın doğumcuya ne zaman başvurması gerekir?
on yedi yaşına kadar bir adet düzeni oturmadıysa gelmek gerekebilir. Ya da on yedi yaşına kadar hiç adet görmediyse yine gelmek gerekir. Bu tip hastalarda genetik problemler olabiliyor, başka problemler olabiliyor. Bu gibi durum varsa başvurması gerekiyor.
Adet düzensizliklerinin genetik geçişi veya adetin genetik geçişi var mıdır? Yani e, kızın adetleri anneye benzer mi? Öyle bir durum var mıdır?
Genellikle şöyle söyleyelim, işte yumurtalık tembelliği dediğimiz işte prematür overyen yetmezlik isimli bir hastalığımız var. kırk yaşından önce menopoz durumu olması gibi. Mesela bu genetik geçişli bir şeydir. Veya polikistik over sendromu hastalıkları genetik geçişli olabilir. Yani çoğu hastalıkta zaten genetik bir altyapı var. Bunlarda da genetik bir geçiş olabilir. Benim söylemek istediğim genetik şeyler hani onunla beraber aslında kromozomal bazı hastalıklar olabilir diye. Hani adet görmeme, on altı on yedi yaşına kadar adet görmemenin altında genetik hastalıklar olabilir. Hani ailesel geçişli değil ama kişiye bazı genetik kromozomal bozukluklar olabilir. Onları değerlendirmek gerekir.
Peki son zamanlarda yaşanılan işte hem endokrin bozucular hem yaşam Bunlar hepsi adetleri etkiledi.
Evet. Aynen.
Bildiğim kadarıyla da adet yaşı da düştü. Yani ilk e, adet görme yaşında e, düştü.
Evet.
E, bununla ilgili neler söylersiniz?
Şöyle, şimdi biz zaten adet düzensiz, düzensizliğiyle gelen bir hastada genel bir hormon profiline bakıyoruz. Bu hormon profilinin içerisinde de özellikle tiroid hastalıkları ön planda oluyor. Hipertiroidi, hipotiroidi de adet düzensizliği yapabilir. Bunu söyleme sebebim şu, bizim toplumumuzda çok sık olduğu için. Özellikle hipotiroidi çok fazla karşımıza çıkıyor. Bunlar adet düzensizliği yapabilir. Diğer konuya gelecek olursak da evet, bir yaş daha geriye gelmiş diyebiliriz adet başlama yaşı, ama bizim için sekiz ya da dokuz yaşından önce adet olmadığı sürece bir problem olmaz.
Hı hı. Peki bu özellikle e, doğurganlık çağında geldi. otuz otuz beş yaşlarından sonra bir iki çocuk da doğurdu.
Hı hı.
O zamanlarda hangi adet düzensizlikleri olursa doktora başvurması veya menopoz, yani perimenopoz dediğimiz döneme girdiğinde ne zaman doktora başvurması lazım?
Hı hı. Yani hastanın
Yani alarm belirtileri ne hocam? Yani size ne zaman başvursunlar?
otuz beş yaşından sonra için mi?
Hı hı. otuz, otuz beş yaşından.
kırk beş, otuz, otuz beş yaşından sonra düzenli adetin devam etmesini bekleriz. Eğer hasta yakın dönemde emzirmiyorsa ya da hasta yakın dönemde emzirmiyorsa diyelim. otuz beş yaşından sonra önceki düzenli adet düzeninin tekrar devam ediyor olması lazım. Adet düzeni otuz beş günde biri geçmeye başladıysa üç ay boyunca başvurmak gerekir. Bunun altında başka yatan nedenler olabilir. Ama kırk yaşını geçtik diyelim.
Hı hı.
Adet düzenimiz bozulmaya başladı. Adetlerimiz daha az sıklıkla olmaya başladı. Bu premenopozal bir dönem olabilir. Genelde de işte bu hastaların anneleri de mesela kırk yaşından hemen sonra menopoza girmiş oluyor. Onlar da çok fazla alert olmamıza, yani dikkatli olmamıza gerek olmayabilir. Yani kırk yaşından sonra menopoz olabilir bilimsel açıdan, ama kırk yaşından önce menopoz durumunun olmaması gerekir. O nedenle kırk yaşından önce adet düzeni bozulursa daha erken başvurmamız gerekir.
Peki daha önceden menopoz durumuna girilen hastalıklar var mıdır? Yani yirmi yaşında, otuz yaşında da menopoza girilmek bilimsel anlamda mümkün müdür?
Hı hı. Bilimsel anlamda mümkün ve bizim açımızdan bir nevi kötü bir hastalık diyebiliriz. Yani tabii ki kanser vesaire gibi değil ama doğurganlığı kaybedebileceği için hasta bizim açımızdan kötü bir durum. Bu genellikle tanı koyamadığımız, yani nedeni belli olmayan şeyler. Bazen geri dönüşlü de olabiliyor ama bunun altında genetik kromozomal bozukluklar olabilir. yüzde on yirmi ihtimal ama genellikle buna tanı koyamıyoruz. Eğer hastanın adet düzeni bozuluyor, yani Menopoz durumuna kırk yaşından önce geçiyor ise doğurganlığı bozuluyor olabilir. Bu hastalarda ya bir an önce çocuk sahibi olmasını isteriz. İşte onunla ilgili yaptığımız testler var. A M H dediğimiz yumurtalık rezervini gösteren testler. Onları yapacağız. Ya bir an önce hastanın kendi çocuk sahibi olmasını isteyeceğiz veya işte bizim baktığımız klinik bulgulara göre bu bir nevi mümkün değilse bizim yardımcı üreme teknikleri dediğimiz tedavi yöntemlerine, işte tüp bebek vesaire gibi yöntemlere geçmemiz gerekebilir.
Peki adet düzensizlikleri olduğunda tabii ki altta yatan bir neden yoksa e, ne uyguluyorsunuz?
Hı hı.
Bir tedavi uyguluyor musunuz?
Şimdi hastalar eğer otuz beş günden uzun süreli adet görürlerse hayatları boyunca bir miktar, bir süre sonra bu hastalarda endometrium kanseri olma ihtimali artıyor. Endometrium kalınlaşmasına bağlı olarak. O nedenle hastaların otuz beş ila kırk günü geçmeden biz adet olmalarını istiyoruz. Eğer bundan daha uzun süreli adet oluyorlarsa, daha uzun sürede bir adet oluyorlarsa bu hastalarda ya doğum kontrol hapları ya da sadece progesteron hapları uyguluyoruz. Bunu da yapma amacımız zaman içerisinde endometriyal hiperplazi, yani endometrium kalınlaşması, rahim içi kalınlaşması dediğimiz şey olmasın. O da takiben rahim kanserine dönüşmesin diye. Daha sık adet olanlarda ise demir depoları boşalabiliyor sık kanamaya bağlı olarak, anemi durumları olabiliyor. Bunu da adetin otuz günde bir şekline doğru götürmemiz gerekir. yirmi günden daha sık oluyorsa yine onlarda da doğum kontrol hapları kullanmamız gerekebiliyor. Yani bizim adet düzenimizde düzenini toparlamakta aslında temel kullandığımız ilaçlar doğum kontrol hapları.
Peki polikistik over'e bir göz atacak olursak o biraz daha sık görülen e, bir durum.
Hı hı. Evet.
Endometriozis kadar insidansı var diye biliyorum, görülme sıklığı.
Hı hı. Evet, aynen.
Ee, orada e, nelere dikkat etmesi lazım?
Şimdi polikistik over sendromu sadece aslında yumurtalığı ilgilendiren bir durum değil. Aslında bunların bir metabolik sendrom olduğu düşünülüyor ki metabolik sendrom dediğimiz şey kalp damarla ilgili kardiyovasküler şeyler olabilir. İşte karaciğer yağlanması olabilir, insülin direnci, şeker hastalığı gibi durumlar olabilir. O nedenle hastayı bunlarla, bunlar açısından da taramak gerekiyor. Polikistik over sendromu olan hastalarda insülin direnci var mı? Buna bakmamız lazım. Ona göre belki antidiyabetik ilaçlar başlayabiliyoruz. Bununla beraber karaciğer enzimlerine bakmak gerekir. Karaciğer yağlanması olabilir. Bu hastalara mutlaka yaşam tarzı değişikliği öneriyoruz. Diyet yapmaları, sedanter yaşamayıp spor yapmaları gerektiğini söylüyoruz. Bunlarla bile hastaların şikayetleri, sık adet, yani hiç adet görmeme durumları yüzde yirmi otuz oranında düzelebiliyor. Eğer bu şikayetleri düzelmezse zaman içerisinde doğum kontrol hapı gibi tedavilere geçmemiz gerekebiliyor.
Beslenmenin e, etkisi var mı hocam? Beslenmeyle, bu arada beslenme demişken tam da yaz salatamız geldi.
Teşekkür ederiz.
Volkin Sağlık Sohbetlerinde teşekkür ederiz sayın yönetmenimiz.
Beslenme bozukluklarında da bu tür adet düzensizlikleri olur mu?
Özellikle çok zayıf hastalarda ya da çok kilolu hastalarda adet düzensizliği olabiliyor. Aslında bir nevi her hastalıkta olduğu gibi, o nedenle iki uç noktayı da çok fazla istemiyoruz. Ama polikistik over sendrom gibi bir durumumuz varsa bu hastalarda genellikle obezite de eşlik edebileceği için bu hastaların daha sağlıklı beslenmesi lazım. Burada <laughs> gördüğümüz şekilde.
<laughs> Bu, bu e, aynen yani bu yaz salataları da benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü e, obeziteden bahsetmişken ergenlikte de obezitenin çok arttığı ve bunun adet, adet düzensizliklerini etki ettiğini görüyoruz.
Evet. Evet.
Bu arada hocam ilaçlar aklıma takıldı. Yani kullanılan ilaçların adet düzeninin etkisi var mıdır?
Hı hı. Kullanılan ilaçlar hani değişik hastalıklar için.
Kronik hastalıklarda mesela.
Tabii özellikle antidepresan dediğimiz, antipsikotik dediğimiz ilaçlar daha sık yapabiliyor. Steroid dediğimiz ilaçlar yapabiliyor ki steroid biliyorsunuz birçok hastalıkta kullanılabiliyor. Astım olabilir, alerji olabilir vesaire, bunlar da kullanılabiliyor. İlk aklıma gelenler bunlar ama bunun dışında da biz mutlaka adet düzensizliği gelen hastaya kullandığı bir ilaç var mı diye sorguluyoruz. Çünkü birçok ilaç adet düzenini bozabiliyor.
E, adet düzensizliklerinin altında yatan nedenlere göz al. En ciddi olan nedir hocam? Yani sizin bulgular, adet düzensizliği geldi, erişkin bir hasta. Bulduğunuz altta yatan en ciddi bulgular veya hastalıklar ne oluyor?
Ee, şimdi en ciddi diye söylersek kanser diyeceğim.
Kans, şimdi kanser, kan, kanserin dışında.
Endometrium kanseri diyeceğim.
Hı hı.
Onun dışında polikistik over sendromu çok sık olabilir. Bunun dışında endometriyal polip dediğimiz rahim içerisindeki polipler, yine adet düzensizliği, direkt adet düzensizliği demeyelim ama ara kanamalar yapabilir. Bazı durumlarda yumurtalık kistleri yapabiliyor, nadiren de olsa. İlk aklıma gelenler bunlar.
Hı. Peki e, bu düzensizlikleri yaşayan kişiler size erkenden gerçekten geliyorlar mı, yoksa bu işin de yani gecikmiş bir durumda oluyor mu? Yani beş altı ay boyunca gelmemiş de tespit ediyor musunuz?
Şimdi e, hastalar tabii herkesin e, kendi vücudunu dinleme durumu biraz daha farklı diyelim. Bazı hasta biraz önce söylediğim gibi hep ben yirmi sekiz günde bir oluyordum, bu sefer yirmi dokuz gün oldum, geleyim diyor.
Hemen gelir.
Bazı hasta bir yıl iki yıl geçer anca gelir. Ama dediğim gibi bunun ideali üç ay boyunca bu şikayetiniz devam ediyorsa bakmak gerekir. Hani ilk ay, ikinci ay bunlar dediğim gibi stres, iş değişikliği, mevsimsel nedenler, kullandığınız ilaç yeme.
Hı. Hocam stres diyorsunuz. Ben de diyorum ki şekeri de yükseltir stres. Hocam stresten nasıl kurtarırız diyorlar ama stresi de düzeltmeyince o kortizol salınımı ile ilgili problem yapınca E, hiçbir metabolik hadiseyi düzeltemiyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden mutlaka e, stresle ilgili de e, bir öne, yani bir çözüm geliştirmek gerekir yani yaşam tarzımızda diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Yani yaşam tarzı değişikliği. Yani şimdi belki bizim çok konumuz olmayacak. Ben stresle baş etme yöntemi diye bir başlarsam yarım saat konuşurum.
Hocam <laughs> yaşam tarzı, şimdi yaşam tarzının değişikliğini bulacak kişi bence Nobel alması lazım.
Evet.
Yani e, evet hepimiz doğruları biliyoruz ama onun değişimini o yani bir düğme vururlarsa insanlara takılacak muhtemelen, yani yüz yıllık Nobel'i versinler gitsinler diye düşünürüm.
Evet. Evet. Yani şimdi bu kadın vücudunda bu hormonal sistem tabii çok böyle e, güzel tasarlanmış diyeyim. Çok ahenk içinde çalışan bir sistem. O nedenle buraya işte stres, ilaç vesaire bunlar girdi mi bozuluyor.
Ah bir de bize <laughs> sorun hocam.
Yani o nedenle e, hani her şeyden etkilenebilecek bir şey. E, çok fazla yaşam hani tarzımızı böyle bozmadan daha stressiz yaşamaya çalışalım diyeyim.
Ka- yani kadın ruhu da öyle <laughs> aralara bir şeyler girince problem oluyor.
Evet. Evet.
Biz erkekler biraz daha dümdüzüz herhalde.
E tabii biz daha stabiliz.
Bir testosteron var, artarsa artar, azalırsa azalır.
Orada evet.
Başka bir e, numaramız yok gibi, biraz daha basit <laughs> canlılarız gibi geldi.
Evet, o e, evet bir evet bizimki biraz daha basit kalıyor. O açıdan evet.
Çok teşekkür ederiz hocam, Batuhan hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, Walking Sağlık Sohbetlerinde adet düzensizliklerini e, doçent doktor Batuhan Turgay ile konuştuk. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.